Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili ne kadar çok soru geliyor. Biraz önce YouTube'da canlı yayında da anlattım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ne kadar çok merak eden hayranı var. Sürekli olarak sorular geliyor bana ve yardımcım Tuğçe Turap'a. Bilal abi ne zaman canlı yayın yapacak, ne zaman Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili sorularımızı cevaplandıracak diye pek çok soru geliyor. YouTube'da yanıtladım. Burada da konuşuruz. Bu arada Tuğçe Rozet'le ilgili bir mesaj atıyor. Evet, bir dakika, onu ben başa tutturayım Tuğçe. Biliyorsunuz Instagram'ın bir uygulaması, rozet alabiliyorsunuz ve rozet alan takipçilerim ayrıcalıklı oluyorlar. En çok rozet alan takipçimle canlı yayın yapıyorum. Bu arada Dilek Malkoç, geçen ay en çok rozet alan takipçim Dilek Malkoç, kendisi Almanya'dan. Daha evvel ulaşmaya çalıştım, yoğundu. Eğer canlı yayındaysa biraz sonra bir daha anons ederim. Onu yayınıma almak isterim. Konuk olarak Dilek Malkoç. Biraz sonra bir daha çağrıda bulunurum. Büşra, merhaba, nasılsın? Danya Demir 369. Merhaba. Azize, bu sefer vaktinde geldin Azize, Kanada'dan. Azize nasılsın, iyi misin? Kanada'dan takipçim. Büşra, iyiyim, teşekkür ederim, seni sormalı. 14H43M Hanker. Claude Contreras 18 Hanker. Türkiye savaşa girecek mi? Allah korusun. Nereden çıkardın? Lütfen sorma. Şenay Yılmaz. Merhaba Şenay, nasılsın? İyi misin? Dialogo en Español de Hanker. Hanker İspanya'dan soruyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı? Selam Eren Nayten. Ece Erken storylerini gördünüz mü? Görmedim. Tuğçe bir baksana Ece Erken storylerine ne var? Takipçimiz yazmış. Gülcan Özdemir 385. Amirham 328. Merhaba. Hazal Kaya hamile mi? Hazal Kaya yine mi hamile Hazal Kaya? Marketleri talan etmişler. Zam gelecek diye her şeye zam gelecek çocuklar. Niye? Nereden biliyorsun Bilal abi? Bunu bilmek için Bilal abi olmaya gerek yok. Akaryakıta acayip bir zam geldi. Son 3 günde 2 lira arttı benzin ve dizelin fiyatı, değil mi litrede? Dolayısıyla her şeye zam gelecek. Her şey petrole bağımlı olduğu için Gıda ürünlerinin her şeye, sadece gıdaya değil zam gelecek. Pazartesiden itibaren hiçbir şeyi bugünkü fiyatta alamazsınız. Onun için yarın alabildiğiniz kadar yedek olarak bakliyat şudur budur alın derim. Yani bir eve ne alınabilir ki? Çok da fazla alınmaz zaten. Nurok nasılsın? Burada mısın Nurok? Bilal Özcan gazeteyi bırakma. Git oraya sahip çık gazeteye. Nurok. Kerem Günfer'le Amerika'da neden? Kerem Amerika'da olmak istiyor çünkü. Amerika'da Kerem iş yapmak istiyor. Amerikalı menajerlerle çalışmak istiyor Kerem. Amerika'da dizilerde ve filmlerde oynamak istiyor Kerem. Son röportajını okuyun. Tuğçe, Kerem'in Walkman'e yaptığı son röportajı bana bir yerden bulsana, bulursun sen. Dergilikten. Son röportajında bu konudan bahsediyormuş. Kerem bir ayağı Amerika'da olsun istiyor. Gidip gelecek. Yani orada bir proje olursa, beğeneceği, oynayabileceği, onu mutlu edecek bir proje olursa Amerika'da olmak istiyor Kerem. Şahin Hinganamvi, nasılsın? Sana ulaşamıyorum artık. Hesabım çalınca eski hesap. Kimsin? Bebek X-Men 34. Bana ulaşamayan kim? Büşra Çiftçioğlu, Bilal Bey zayıflama kilo kontrolü üzerine çalışmakta. Siz de Etiler'de çalışırken görmüştüm. Pardon canım ya. DM'den yazsana. Tam anlamadım. Marmara'dan sevgiler diyor. Marmara'ya çok sevgiler. İzmir, bir süre İstanbul'a gitmek istemiyorum ya. Bir ara çok yoğun gittim. Geçtiğimiz Şubat, Ocak, Aralık. Devamlı her hafta gidiyordum, geliyordum, gidiyordum, geliyordum, gidiyordum, geliyordum İstanbul'a. Artık İstanbul yolundan yoruldum. Dialogo en Español. İspanyolca konuş diyor. Dialogo en Español. Marisi Maldos. Joando Dren Algo Sulas Hanker. Hanker'i herkes soruyor. Uluslararası soruyorlar. Hande ve Kerem barışır mı? Zaten onlar ayrılmadılar ki bence. Boş bırakmam, arkadaşlara bıraktım diyorsun gazeteyi ama senin bakışın farklı. Sen biliyorum devamlı her habere yorum yazıyorsun. Teşekkür ederim. Marmaris'ten sevgiler. Marmaris ne güzel bir yerdir Ayşe Mehmet. Ankara'dan selam olsun diyor. Ne kadar güzel. Ankara, Asiye de Ankara'da. Yılmaz Sevim, Savaş hayır. Hayır tabii ki ya. Necla Kördemirci. Neredesin Necla? Ne kadar uzun süre oldu seni görmeyeli. Bilal abi. Yağ yağmalamış olan market video ana sayfayı kaplamış Bilal abi. Bizde de var. Biz de paylaştık yağ haberini. Bu sorular 2 aydır bizi yoruyor ya.
Hanker, Hanker, Hanker. How are you? Thanks. Diana, thanks. And you? Bakü'den selam. Serix Anli. Bakü'de ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun Bakü'de? Merak ettim. Mine abi, benim burada DM'ye bakmıyorsun. Bakacağım DM'ye. Mine sen misin? Mine. Müslüm Özkarcı burada. Müslüm burada. Dikkat edin hanımlar. Kendinizi koruyun. Müslüm burada. Müslüm. Müslüm Özkarcı olmaz böyle bir şey. Çok tehlikeli bir erkek. Çok tehlikeli bir adam. İsveç'e çok... İsviçre mi İsveç mi? Pardon anlayamadım. Zeynep merhaba, nasılsın? İyileşmedi mi kolun? Canım çok geçmiş olsun. Türkbükü'nde misin? Rotterdam'dan selamlar. Azeynep nasılsın? Gökhan Göz Fatoş yerli yer. Ya boş ver. Ya of. Çok yordu Gökhan'la Fatoş bizi. Gökhan'la Fatoş bizi çok yordu. Serix Anil çalışıyorum diyor. Öyle mi? Çalışıyorsun. Paolo Vivo. Ne işinde çalışıyorsun? Can speak Persian Bilal. İran dilini bilmiyorum. Nereden bileyim Farsça bilmiyorum. I don't know. Don't even... Hacı Efeler Diyarı Aydın'dan. Ya komşuyuz. Komşuyuz Aydın'la Muğla, Bodrum, Berlin'e çok selamlar Melitassim. Aydın'a geleceğim. Aydın'a ne zaman geleceğim? Aydın'a beni şeye çağırdılar. İncir yemeye, incir zamanı. Birce Akalay, Hande Erçel aynı projeler diyorlar. Ya bir netleşsin bakalım. Daha tam belli değil. Nerede Bilal Bodrum? Arkadaş Reha Örüs Bodrum'da. Alexander Bodrum'dayım ben. Gündoğan'dayım. Reha burada mı? Bodrum'da mı Reha? İtalya muhabiri. Hürriyet'in yıllarca Reha. Furniture Hanker still together in English please. Yes, yes, yes. Tebriz'den sevgiler İran'dan. O öyle mi? Bir kişi bir numara istemiyor diyor. Müslüm Özkarcı'ya bak. Ya Müslüm sen yeni evli değil misin kardeşim? Müslüm Özkarcı. Ya bu adam yeni evlidir kızlar. Bakın Müslüm Özkarcı. Müslüm yazma Allah aşkına ya. Yapma ya. Müslüm ya. Rahat bırak bayanları. Müslüm burası öyle bir yer değil. Ya bu Müslüm ya burada da geldi buldu beni. Müslüm. Yapma, tehlikeli adam. Hocam size bir mesaj atmışım, ona bakarsanız sevinirim. Fazla kutsal. Olur, olur fazla kutsal. Nazemi. Bekleriz abim Aydın'a incir zeytinyağı dağlarından. Aa, yağ ovalarından bir eşsiz memleket Ege başka. Ege bambaşka. Ege bölgesi bambaşka. Sevda Kutlu Bodrum Türkbükü'nden sevgiler diyor. Peki.
İranlılar beni çok seviyorlar diyor Zeynep. Zeynep, ben de sizleri çok seviyorum. Tuğçe rozet satın alın özel takipçi olun diye başa tutturuldu. Peki Tuğçe. Bu arada soru: Oğuzhan Koç için çıkan haberler hakkında ne düşünüyorsun Bilal abicim? Oğuzhan Koç'la ilgili çıkan haberler hangi haberler? Bu göbek yağı aldırdı filan mı? Olabilir yani, aldırmış olabilir ama onu dalga geçti Oğuzhan. Yok öyle bir şey diye. Biliyorsunuz değil mi? Oğuzhan Koç'la Aylin Aras ne yapıyorsun Varna'da? Oğuzhan'la Demet çok mutlu. Çok mutlu. Demet çok seviyor Oğuzhan'ı. Başından beri çok seviyor. Hazal 34-35 nasılsın Hazal? İyi misin? Aslı Enver bir haber var mı? Aslı Enver'i bu yeni sevgilisine hiç yakıştıramıyorlar. Neden yakıştıramıyorlar? Müslüm'ün eşiyim diyor. Yenge Müslüm'e sahip çık. Ne olur, bu adam çok iyi bir insan Müslüm Özkarcı. Çok seviyorum Müslüm'ü. Ama Müslüm bana biraz böyle fazla şey yapmıyor ya. Uf. Zamanında çok yaramazdı, yaramazdı zamanında. Ama seni buldu yenge, artık o yaramazlıkları bitti. Eminim bitti. Ve seni çok sevdiğini de bana söyledi geçtiğimiz günlerde. Gazeteciler neden Hanker'i yakalayabilmediler lütfen? Melahat, İranlı mı sen Melahat? Nasıl yakalasınlar? Hanker'den ne haber Bilal abi? Teşekkür ederim, sağ ol. Hazal, sağ ol. Müslüm Özkarcı sesin soluğun çıkmıyor. Hande Kerem neden ayrıldı? Yok öyle bir şey. Memleketin Bilal abi buyurun gelin Varna'ya misafiriniz olun. Çok teşekkür ediyorum canım. Sağ ol. Sağ ol. İnşallah Bulgaristan'a gelirsem ki Bulgaristan'da sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım var. Varna'ya da uğramak istiyorum. <clears throat> Nemesis ama öncelikle dünyanın bir toparlanması lazım ya. Şu savaşın bitmesi lazım. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Tam bu koronadan kurtuluyoruz diye sevinirken başımıza bu savaş çıktı. Yani zaten fiyatlar anormaldi. Her şeyin fiyatları anormaldi. Bu savaş nedeniyle yine bir sürü şeye zam geliyor. Arto ile Seren'e ne oldu? Ne olmuş onlara? No, I haven't. I haven't. Ne olmuş onlara? Arto ile Seren yine program devam ediyor. Birlikteler. Müslüm Özkarcı sensin can, sensin can. Ya bak beni bağlama. Yenge burada diye bana böyle yapma. Yenge yayınımda diye bana böyle yapma. Bana yağ çekme Müslüm. Ben bildiklerimi söylerim arkadaş. Yani ben söylerim. Yani bildiklerimi konuşurum ben.
Senin ne kadar iyi bir insan olduğunu mesela. Senin ne kadar iyi bir arkadaş olduğunu Müslüm. Mesela. Başka ne bilebilirim ki ben? Tarkan'ın yeni şarkısını siyasi mesaj anlamında istediğini yaptı. İstediği etkiyi sağladı. Müzikal olarak Tarkan'ın şarkısının bir değeri yok. O böyle bir şey yapmak istedi. Bir siyasi mesaj vermek istemiş. Çok bunalmış. Onu gerçekleştirdi. Tarkan olmanın gücünü, avantajını kullandı kendince. Demet Kulelici Özkarcı. Sağ ol canım benim. Sağ ol Demet. Sağ ol. Melek gibi bir adam senin kocan Demet. Arto ile Selen Azar'ı artı takipten çıkardı. Küstüler Arto ile diyor Merve. Beraberler işte, aynı programda devam ediyor. Ne olacak küstüler? Karı koca küsüyor, barışıyor filan yani. İnsanlar birbiriyle küserler, barışırlar. Bir şey değil ki bu. Yani aynı programda devam ediyorlar ikisi de. Arto ayrılacak filan dediler. Hani nerede ayrılmadı? Yani barıştılar, tekrar devam ediyorlar. Sarp Levanto'nun storiesini gördüm Bilal abi. Arda Kural'a gönderme yapmış. Hanker. Aksaray'dan çok selam olsun diyor Altınkaya. Aleyküm selam. Ya Dilek Malkoç burada mısın Dilek? Dilek Malkoç takipçim buradaysa ses versin. Love you from Iran. Teşekkür ederim. Thank you very much Dark. Hanker ayrılık var mı? Soru yerine bakayım. Sence Demet Özdemir'in şu ana kadar sevgililer arasında hangisini yakıştırdın diyor. Ya bu soruyu nasıl cevaplandırayım? Adam, kadıncağız evlenecek şu anda. Evlenmek üzere artık. Bitti gitti onlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Yani Oğuzhan Koç da çok mutlu. Diana diyor ki sen çok bir insan sen Bilal. Hanker ne haber? Hanker mutlu arkadaşlar. Hanker ayrılık falan yok. Öyle bir şeyi onların ağzından duymadan inanmayın. Hanker'in ağzından öyle bir şey duymadan bir açıklama yok. Hanker'le ilgili bir açıklama yok. Kendilerinden bir şey yok. Sağdan soldan insanlar öyle yorumluyorlar. Yani onlardan duymadan öyle bir şeye inanmayın. Dün gece birisi bana yazmış. Bilal abi Hanker barıştı haberin var mı? Rabia Tural, Bodrum'dayım. Ayrılıklarını duymadık ki, ayrıldıklarını kimse ayrıldıkları konusunda bir ispat ortaya koyamadı ki barıştıklarını duyalım, inanalım.
Zeniye Erdoğan neredesin? Hoş geldin. Gökalp Nuriye Hanker ayrı mı? Öyle bir şey duymadık. Algo en Espalo de Hanker. Birileri Demet Özdemir sürekli ön planda tutmaya çalışıyor. Demet Özdemir'in öyle bir şeye ihtiyacı mı var? Demet'in sevenleri Demet'e yeter. Demet'i çok insan takip ediyor, seviyor, beğeniyor. Demet asil bir kız. Demet Özdemir hakikaten öyle. Tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yere geldi Demet Özdemir. Hiç kimsenin, hiçbir erkeğin desteği olmadan. Demet Özdemir'in birlikte olduğu erkekler hep ondan aldılar. Hep ondan almaya çabaladılar. Hazal 34-35 konum çok iyi, çok iyi. Ya bir doktora gitmem lazım. Neden kontrole gel dedi. Çünkü bir MR çekelim dedi. O süre doldu şimdi. Gitmem lazım ama çok da istemiyorum. Ne bileyim ben. Ece Erken'i rahat bırakın çocuklar. Allah yardımcısı olsun. Ece Erken. Ece Erken ne yapacaksın? Ece Erken'le ilgili ne yapabiliriz ki? Demet Özdemir sayesinde Oğuzhan Magazin gördü diyor. Rabia Tural, onları birlikte kabul etmek zorundayız. Onlar birbirlerini çok seviyorlar ve çok mutlular. Oğuzhan Koç'u artık eleştirmeyin. Yani Demet Özdemir'in bazı fanları, sağ ol Rabia Tural. Demet Özdemir'in bazı fanları hiç yakıştıramıyorlar mesela Oğuzhan Koç'u Demet Özdemir, ama ben bunu kabul etmiyorum. Onlar birbirlerini çok sevdikten sonra onları Oğuzhan Koç'u bu şekilde eleştirmek doğru değil. Gülcan Özdemir 385. Nasılsın Gülcan? Dilek Malkoç burada mı? Takipçim Dilek Malkoç buradaysa canlı yayını alacağım. En çok rozet alan takipçim oydu Şubat ayında. Sağ ol Sevda Kutlu. Sağ ol canım. Sağ ol arkadaşım. En çok rozet satın alan arkadaşım oydu. Takipçim Dilek Malkoç. Onu canlı yayına alacağım. Valerie Human Nurok. Nurok 35. Sisi niye uğraşıyor Ece ile diyor. Ece ona bir şey aldırmış. Konuşmama kararı aldırmış mahkemeden, uzaklaştırma. Ona bozuldu herhalde. Ona bozuldu herhalde Sisi. Ben Sisi'yi severim ve sayarım. Sisi çok aklı başında bir insandır. Ve çok iyi bir televizyoncu Sisi. Çok iyi bir araştırmacı. Aşk taktikleri Demet Şükrü harikaydılar değil mi? Fatame 67, 89, 83, 82 okudun mu? Fatame. Abi Özge ve Serkan ne zaman evleniyorlar? Ne kadar uzadı değil mi onların evlenme hikayesi?
Evet, bravo. Bak Demet mutlu olsun. Güzel söyledin. Demet mutlu olsun. Bizim dilememiz gereken bu. Mutluluk. Öyle değil mi? Como Vela Reşör'de Hande Kerem. Abi Bergen filmi beklenti almadı. Bergen filmini çok beğeniyorlar insanlar. Ben izlemedim de. Çok beğeniyorlar. Any news about Hanker please? Allah Şafak Bey'in çocuklarının psikolojisine babalarını çok seven kızları. Muhabirler neden Hanker'le röportaj yapmıyor diyor da çünkü dışarıya çıkmıyorlar. Muhabirlerin olduğu yerlerde yoklar yani. Ebru Gündeş 01 ne yapıyorsun? İyi, seni sormalı. Yani Şenay Bekirova merhaba. Yani Hande ile Kerem hiç birlikte değil, dolaşmıyorlar. Birlikte çıkmıyorlar. Ayrı ayrı da olsa açılışlara, davetlere, galalara katılmıyorlar. Gazetecilerin olduğu yerlere gitmiyorlar. O yüzden de onlara hiçbir şey sorulamıyor. Cenk Kuseyroğlu peki. Eda Serkan. Hanker aşk var. Siz bence iyi gazetecisiniz diyor Gökalp. Teşekkür ederim Nuriye Gökalp. Kesinlikle doğru. Ben de öyle istedim. Yakışan Mehtap diyor. Seni takip etmeye başladı. Mehmet Tisiloğlu. Peki. Hande sildi fotoğrafları diyor. Senin Gülcan. Her taşın altından neden Demet Özdemir çıkıyor? Son zaman hangi taşın altından, nasıl, ne demek istediğini söyle lütfen. Dilek Malkoç burada mı? Tekrar soruyorum. Dilek Malkoç burada değil galiba. Zuhal Ünaldı burada mı? Zuhal Ünaldı. Kıvanç Tatlıtuğ partneri Hande Erçel olacak deniyor. Doğru mu? Netleşen bir şey yok. Netleştiği zaman o açıklanacak. Esra nasılsın? İyi misin canım? Sağ ol. Nurok 35 gazeteyi çok bıraktın. Çok boş bıraktın Nurok gazeteyi. Şener Bekirova. Kerem Amerika'da projeler için gitti. Menajerlerle görüşmeye gitti Hollywood'a. Ailesi de orada zaten. Ailesini de ziyaret edecek. Ailesinden de epeydir ayrı. Kerem Bürsin.
Ayna ve Mithat ayrıldığımın babası gibi duruyor. Esra. Esra ne güzel kalpler onlar. Ne güzel. Nereden yazıyorsunuz? Nereden yazıyorsunuz arkadaşlar? Sıcak yerlerden yazan var mı? Sıcak denizlerden yazan var mı? Anklale 06 çok teşekkür ediyorum. Gökalp Nuriye ne güzel kalpler. Bella Nevi ne güzel kalpler. Viyana'dan yazıyorsun. Yek Sagen Jojian. Simanirma komşusun Yalıkavak. Evvelsi gün Yalıkavak'taydım. Gaziantep'e çok selamlar. Şanlıurfa'ya çok selamlar Hatice. Soğuk Deniz. Hatice Serda selamlar. Lourdes Brezilya'dan ne güzel. Yok canım öyle bir şey yok. Hande ve Atasay sevgilim diye yazmışlar da yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kilis. Yani o kadar da değil artık ya. Neler çıkarıyorlar ya. Gökalp Nuriye. Yani güya Hande Erçel reklamlarında oynadığı firmanın sahibiyle sevgili olmuş filan. Olur mu öyle şey ya? Yapar mı öyle bir şey ya? Fransa'ya. Cemevale Lali Fransa. Peki Aliye Akgün Rize. Biraz ben çünkü sizin dedikleriniz oluyor. Serix Anli sağ ol. Asiye Asos. Ben de özlüyorum oğlumu. Ben de özlüyorum. Arkadaşlarıyla çok oynuyor. Arkadaşlarıyla, devamlı arkadaşlarıyla yanıma gelmiyor pek. Nazlı Nur Kadem. Ne güzel çiçekler onlar. Sinem Serdar Seller Londra öyle mi? Peki. Karadeniz'in en uç noktasından bir arkadaş öyle yazmış. Viyana'dan selam İbadet. İbadet Viyana'daysan bol bol pasta ye pasta. Viyana'da pasta. Sony 968 Almanya'nın neresinden Sony? Refika nasılsın? İyi misin hayatım? Refika Özel 42. Merhaba. Anklali 06. Çok teşekkür ederim. Bütün evlatları Allah'ım esirgesin. Çok teşekkür ederim.
Rabia Tural 1. İyi ki varsın amanım, iyi ki varsın. Hande fotoğrafı neden kaldırdı? Hankere Kronos. Frankfurt mu? Frankfurt çok sevdiğim bir, Almanya'nın çok sevdiğim bir şehri. Rusya ateşkes yapmaz. Yapmaz. Ateşkes yapar mı Rusya diye soruyor da yapmaz. Sony nasılsın? Seda Sayan güzel kadın tabii. Sevgilisi olursa normal mi? Bunda bir şey yok ki. Azerbaycan'a çok selamlar. İran'a da çok selamlar. Peki arkadaşlar, çok sağ olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için, canlı yayınıma katıldığınız için. İbadet Caner, Nebile Şahin Özdemir nasılsın? Son iyi olmana sevindim. Viyana'ya gel bekliyoruz Bilal abi diyor. Çok sağ ol. Yeksak Gen Join. Asiye nasılsın? Asiye Asos iyi misin? Akreplerden Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Nazlı Nur Kadem hoşça kal diyor. Ank Lale 06. Saadet Ergel Seva iyi akşamlar diyor. Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, olur mu?